Müge Anlı'da Birol Dovanbek cinayeti çözüldü. Baba Cemal Dovanbek tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yayın sonrası gelen itiraf herkesi şok etti. Baba Cemal oğlu Birol'u öldürdüğünü itiraf etti. Türkiye günlerdir konuşulan Birol Dovanbek cinayetiyle sarsıldı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında uzun süre işlenen kayıp dosyasında son noktayı kan donduran bir itiraf koydu. Aylardır kayıp olan Birol Dovanbek'in akıbeti merak edilirken şüphelerin odağındaki baba Cemal Dovanbek'in yayın sonrası yaptığı itiraf tüm ülkenin tüylerini ürpertti. Baba Cemal oğlunu öldürdüğünü kabul etti ve tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayın başlangıcı Birol Dovanbek'in esrarengiz kayboluşuyla gündeme gelmişti. Ailesi uzun süre oğullarından haber alamadığını söylemiş, yetkililere başvurmuştu. Ancak olayın perde arkasını öğrenmek hiç kolay olmadı. Birol'un kayboluşu günlerce tartışıldı. Çevresindeki insanlar tek tek dinlendi. Aile içinde yaşanan anlaşmazlıklar, maddi sıkıntılar ve geçmişten gelen husumetler gündeme taşındı. İddialar ortaya çıktıkça gözler baba Cemal Dovanbek'e çevrildi. Programda da sık sık şüpheli tavırlarıyla dikkat çeken Cemal Bey zaman zaman öfke kontrolünü kaybetmiş, net açıklamalar yapmaktan kaçınmıştı. Ancak kimse onun bu derece korkunç bir gerçeği saklıyor olabileceğini tahmin etmemişti. Yayın sonrası yapılan özel görüşmede Cemal Dovanbek'in sözleri ise stüdyodakileri ve ekran başındaki milyonları dehşete düşürdü. Cemal Bey oğlunu kendi elleriyle öldürdüğünü itiraf etmişti. Gözyaşları içinde konuşan baba olayın nasıl geliştiğini tek tek anlattı. Bu sırada stüdyoda bulunanlar büyük bir şok yaşarken izleyenler sosyal medyada olayı gündemin ilk sırasına taşıdı. Cemal Dovanbek'in anlattıklarına göre baba oğul arasında uzun süredir süregelen ciddi tartışmalar vardı. Maddi anlaşmazlıkların yanı sıra aile içi kavgaların sıkça yaşandığı öğrenildi. Son tartışmanın büyüyerek cinayete dönüştüğü ortaya çıktı. Cemal Bey o gece yaşananları itiraf ederken ben istemeden oldu, pişmanım sözleriyle kendini savunmaya çalıştı. Ancak kan donduran detaylar bu savunmayı gölgede bıraktı. Emniyet birimleri baba Cemal'in itirafının ardından derhal harekete geçti. Gözaltına alınan Cemal Dovanbek çıkarıldığı mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma kapsamında cinayetle ilgili yeni detayların da gün yüzüne çıkabileceği belirtiliyor. Bu olay sadece bir cinayet vakası olarak değil, aynı zamanda aile içi çatışmaların nedenli korkunç sonuçlara yol açabileceğinin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Uzmanlar yıllardır süregelen anlaşmazlıkların çözülmediğinde böyle trajik sonuçlar doğurabileceğine dikkat çekiyor. Müge Anlı programında ortaya çıkan bu şok itiraf Türkiye gündemini alt üst etti. Sosyal medya kullanıcıları o anları izlerken donup kaldık derken birçok kişi Baba Cemal'in soğukkanlı tavırlarını eleştirdi. Birol Dovanbek'in yakın çevresinden gelen tepkiler ise oldukça sert oldu. Aile dostları ve akrabaları baba oğlunu nasıl öldürür diyerek öfke ve şaşkınlıklarını dile getirdi. Şimdi tüm gözler dava sürecine çevrilmiş durumda. Baba Cemal Dovanbek hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle dava açılması bekleniyor.
Bu acı olay toplumda derin yaralar açtı. İzleyiciler bir yandan Birol'un ölümüne üzülürken diğer yandan da bir babanın kendi öz evladını öldürmesini kabullenemiyor. Cinayetin ardındaki tüm sırların mahkeme sürecinde ortaya çıkması bekleniyor. Ancak bir gerçek var ki o da Cemal Dovanbek'in itirafının milyonların hafızasına kazındığı ve uzun süre unutulmayacağıdır. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.